İlçesi Bolatpınar Köyü'ne ve aynı ilçenin Elemanlı Köyü'ne oluşturmuş ve buradan Kayseri'ye ve Sarız ilçesi başta olmak üzere.
Misafirlerimize hoş geldiniz ve dernek faaliyetleri hakkında.
ARIK ailesi. Arıklar Yardımlaşma, Dayanışma, Eğitim ve Kültür Derneğimizin düzenlemiş olduğu 4. Geleneksel İmirza Köyü Sümbüllü Yaylası'na hoş geldiniz. Sizleri derneğimizin yönetim kurulu, Kadınlar Kolu, ARIK emmilerim ve şahsım adına teşriflerinizden dolayı saygıyla selamlarım. Derneğimiz 2005 yılında kurulmuş olup Türkiye'de ve dünyada eşi benzeri olmayan tek aile derneğidir. Böyle bir derneğimizin olmasından dolayı gururluyuz. Derneğimiz yurt içi ve yurt dışında yaşayan emmilerimizi bir araya getirip kaynaştırmak, hasret gidermek, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için çaba sarf etmektedir. Ayrıca derneğimiz kurulduğundan bugüne kadar aile içi tanışmayı, yardımlaşmayı, kaynaşmayı sağlamıştır. Derneğimiz milli kültürümüzü geliştirmek ve ahlaki değerlerimizi yerleştirmek, milli ve manevi değerlere bağlı aile içi bireylerin birbirleriyle kaynaştırmak, yardımlaşmak amacıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Derneğimiz hastalık, ölüm, kaza, düğün, nişan ve olağanüstü durumlarda ARIK sülalesinin tamamına mesaj çekilerek anında herkese haberdar etmektedir. İhtiyacı olan emmilerimizin evlerine kadar götürülerek gıda ve kömür yardımı derneğimizin aracıyla yapılmaktadır. Burada maddi yardımlarını esirgemeyen emmilerimize teşekkür ederim. Evlenen emmilerimizin düğünlerine gidilerek tebrik edilmekte. Düğün salonda yapılıyorsa çelenk, evde yapılıyorsa takı takılmaktadır. Hasta ziyaretleri veya evlere çiçek gönderilip dernek yönetim kurulu olarak geçmiş olsun ziyaretlerinde bulunuldu.
Dini bayramlarda ev ev dolaşarak bayramlaşmanın zor olduğunu biliyoruz. Bu bayramlaşmayı geleneksel hale getirdik. Emmilerimizin aileleri ile birlikte bayram öncesi dernek tarafından belirlenen bir salonda bir araya gelerek yıllarca birbirlerini görme imkanı olmayan, bayramlaşmayan emmilerimizin birbirlerini görme, bayramlaşma ve küslerin de barışmaları sağlanmaktadır. Kadınlar kolumuz ayda bir toplanarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Katılmayan bayanların da toplantıya katılmalarını rica ediyorum. Yönetim kurulu olarak yaşlı emmilerimizin evlerine giderek ziyaret edilmektedir. Kıymetli emmilerim, bizler yönetim kurulu olarak gecemizi gündüzümüze katarak hiçbir ücret almadan Allah rızası için dernek faaliyetlerini devam ettirmek ve ARIK sülalesine hizmet için buradayız. Sizlerin de bizler de yardımcı olacağınıza inanıyoruz. Burada şenliğimize maddi ve manevi katkıda bulunanlara, şenlik yerinin hazırlanmasında yardımını esirgemeyen emmilerimize, İmirza Köyü muhtarına ve İmirza Köyü halkına yönetim kurulu olarak teşekkür ederim. Ederek hoşça vakit geçirmeniz dileğiyle hepinize saygılar sunarım. Hoşça kalın.
Kusur var mı? Atı ile donunda yabaneler kefenini sardı mı? Ara Ali, Avşar Koca, gün gibi parlıyor mesleğin teli. Arık Mahmutludur bunların. Yanında bulunmaz emmiyle dayı. Bire Ara Ali, Avşar Koca, Avşar Koca duydu mu? Evet, programımıza devam ediyoruz ve büyük ozanı Avşar Ozan Sayın Durdu.
Çok saygıdeğer, İmirzağlı, yakın köyler ve Arıklardan gelen tüm konuklara hoş geldiniz diyor. En derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yürü bire pınar başın, acep karın kalktım oğlan. Uzun boylu torsun ağlar, çığırından çıktım oğlan. Uzun boylu torsun ağlar, su yoluna çıktım oğlan. Kabaktepe asıl köyüm, Nadir Şah'tan gelir soyu. Koca nallı büyük dayım, avşarlıktan bıktım olay. Koca nallı büyük dayım, avşarlıktan bıktım olay. Dadal oğlum kaldım yetim, nerede kaldı gök rahtım? Bensiz kalan aşiretim.